I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not A Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an 'Cause she's sex, drugs, cocaine. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Ne yapıyor acaba bunlar burada? Allah Allah, çok ilginç. Allah Allah, bu arkadaşlar ne yapıyor ya? Biz geçelim, onlar orada takıl. <laughs> Koş, F bas, F bas. Koş, E, E, E. <laughs> Gazı bitti. <laughs>
Creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to
Aslanım benim be. Adamı böyle fakelerler lan.
And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all demons quiet, yeah.
Girmeyeceğim.
We were built to thrive, yeah.
<laughs>
I think that we've all
Gene bir mace, gene bir fail. Çiu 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 çiu. İnmiz mi attın sen? Orada kal o zaman. <laughs>
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.
Size şimdi bir türkü söyleyeceğim, bekleyin. Yapmayın çocuklar, bakın şımartıyorsunuz beni. Benim için bu kadar insan toplanmış. <laughs> -2. <laughs> Kaç lan kaç. Ay, darina. Yemedi mi bir pav? Yetişemedim mi kardeş? <laughs> Gigapot bastı ya. Şaka mısın lan sen? Ay, narina, ri, nari, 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 nanay. Oy oy oy, körte bak. Ay narina, ri, nanay. <laughs> Vurun, vurun. Ay nari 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 naray. W da boşa gitti. Riranay. Rinanay, riranay. Rina rina rinanay. Bir E daha boşa gitti. Bir E daha, bir Q daha, bir W daha. Hoppa hoppa, geriye döndük. Hoppa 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 hoppa. Hayır. Abi kaç kişi var lan orada? <laughs> Ne istiyorsunuz lan? Sizi acemiler sizi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Krolar sizi. Bir anda terse döndük mü? O Mace orada kaldı. Evet. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Atladı, tutturamadı. Bu da tutturamadı. Bu da gol değil. Bütün arkadaşlara başarılar. Wow. Wow. Gel kekolar ya. Teşekkürler kardeş. Beni ileri attırdığın için. Çok kibarsın. Ben de sizi seviyorum. Vur ona. Yavaşladı kurt. Hadi bakalım. Biraz canımız olsun değil mi? Oo, koş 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 koş. Oo. Aferin sana koçum, ne güzel indin sen orada. <laughs> Yeni oyuncuları seviyorum kardeşim. Aferin sana, aferin aferin. Ne güzel tuttun sen öyle. Ha, ben giririm Morgana'ya, bekle sen beni orada. <laughs> Koş lan, koş. Bu Keko da girdi. <laughs> -2. <laughs> Aferin sana. Run. Oo. Good.
Siz orada kalın biraz daha. <laughs> İndin hadi. Hadi gel bu tarafa. Helal lan sana. Mükemmel bir taktik. Tekrar bineğe bin. Koş şimdi.
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
Gel arkamdan. Koş.
I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
<laughs> Lol.
If you think you'll win, ha, not likely.
<laughs>
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
Bak şimdi bak.
The following grows, they know how to ignite me.
Aferin sana koçum.
Call me CEO, I've been running pricey.
Aferin. Bir F at. Bir W. Bir Q.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Bir E. Aferin, yakaladın beni. Üf, vurma, dur. Hayır hayır. <laughs> Hayır yapma. Hayır lütfen.
I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a name.
Çok korktum senden. <laughs>
I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Geldiniz mi? Toplan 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 toplan. Gank atacağız hadi. Kaçıyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oradan git, geliyorum ben. O tarafa git, hemen geliyorum arkamdan. <laughs> Gir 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 gir. Çabuk çabuk girecek girecek çabuk. <laughs> Ha nerede bunlar ya? <laughs> Ay ability demecine ver şu mob fame'i be kardeşim ya. Gene vermedi. Son kez deniyorum. Son şansım lan. Uf be! Aslanım benim be.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Bir W.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
E.
I need a big change, help me feel like living.
Hadi gelin.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Biraz siz de eğlenelim.
And we all got dreams, we all want things.
Çok güzel indin. Hadi bay bay. Oo, çok güzel inviz attın.
But what you gonna do for it?
Hadi bay bay.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Oo, çok güzel dalacaksın. Hadi bay bay. Oo, çok güzel geldin. Hadi bay bay. Oo, hadi bay bay.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Gene balıkçı yakalattırdık ya.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Bakayım cooldown'um ne kadar. Aa, gelmiş miner'ım. Çok güzel.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Miner'ımız gelmiş.
But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
T7 ile seninle dalga geçerim oğlum bak. Millette T4 topluyordum kaçarken, sen de 7 topluyorsun.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
Müziği kapatmayacaktık abi.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
İmize girememişler.
Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
Evet, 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 evet. Başaracaksın. Evet, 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 evet.
We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
<laughs>
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Siz beni kapıya gidecek sanıyorsunuz değil mi? Hop. Ama ben kapıya gitmeyeceğim. Sizi önce dolandıracağım, <laughs> Sonra kapıya gideceğim. Oo Klaus merhaba, merhaba, merhaba. Bye. Vurun kurtlara, vurun. <laughs> Agam bizle iyileşiyor diyeceksiniz en sonunda. Hadi gidin siz oraya, ben geliyorum. Kesin önünü. Bak in aşağı, in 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 in. Aferin, devam et. İn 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 in. Aferin, devam et. Aferin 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 aferin, süper. Bütün map'te dolaştıracağım sizi, gel. Gel sizi şamar olanına çevireceğim. Gel. Aha gene bir balıkçı. Kardeş kusura bakma. Hah! Abi harbiden ben niye bu balıkçılar buluyorum zırt ya? Sen oraya git, geliyorum. Hadi koş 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 koş. Arkadan da gel. Gel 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 gel. İyice bir dolandırayım sizi de. Çıkmaza girdik bak ha. Zora soktum. Zoru başarmaya çalışıyorum. Ya yetişemiyorsun kardeşim ya. Ben ne yapayım? Yetişemiyorsun. Yürüyerek dolaşıyorsun orada. Aferin aferin. Vur kurda. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ağzını burnunu kır o kurdun. Yürüyemiyorsun mu lan? Yürüyemiyor mu? <laughs> Curse yapamadın Curse. Curse. Baby finger, baby finger. Görecek beni binlik atma. Geçtik. Aferin sana. <laughs> Tamam, yeni video çıktı gençler. <laughs>
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Kızdırayım biraz ki iyice saldırsınlar. Kudurun lan. <laughs> Oradan girdik.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Gurur meselesi yaptıracağım onlara.
Take into your hands a plan your own.
Müziğimiz nerede? Ver müziği.
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in hours it takes to get some power.
Aferin. İn dedim mi ineceksin böyle. <laughs>
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down.
Dayanamadın değil mi? Dayanamadın değil mi? Vurdun.
I always fought just to wear the crown.
<laughs> 15 saniye bekle orada.
Off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Sen de dayanamayacaksın. Bir kere tadına vardınız. Zehri verdim, enjekte ettim hepinize.
I won't stop till I wear the crown.
<laughs> Bak şimdi 3 yola gidecek, sola dönecek. Aferin. Sen oradan git. Baba oradakilere selam söyle. Geliyorum ben de. <laughs> Dur lan, müzik açacağım. Bir dakika. Mola'nın İngilizcesi ne lan? <laughs> Mola mola. Mola mola. <laughs>
Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems.
Şu an adamlarının önümde olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun?
Man, it's hard to be when everybody wants to be king.
Onun için sen buradan devam et. <laughs>
Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.
Gelin biraz da bu map'i dolaşalım.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
Bak kapıdan uzağa gidiyorum. Gelin hadi. Size bir şans daha.
Do you got heart?
Aslanım benim.
Are you mean? Got some scars, got some needs.
Üy, yolu tutmuş.
Are you willing to go bleed?
Aslanım benim. Curse de buradan bir yerden çıkar şimdi.
I swear to God they all let me down.
Gene W zık.
I always fought just to wear the crown.
Curse neredesin?
Off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Çık 1, 2. Nerede? Curse değil de Klaus. Kamil geldi gene. Gençler dalın bunlara dal. Bak Curse çıktı gene. <laughs>
It's only worth it if you work I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns.
Oradan gitti, oradan oradan bu tarafa gitti. <laughs>
Worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Oy oy oy. <laughs> Çok sıkı mola verelim biraz. Bir kahve içelim. Koş. Binmedi. Git. Çabuk. İki kişi gitti. Biri kapıya doğru gitti. Northeast'te. Ama alıştılar. Benim beklenmedik hareketler yapabileceğimi biliyorlar. Biri yolda olabilir. Onun için geri dönelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Geri gidelim. Curse nerede? Nerede o Curse? <laughs> Buradaymış. <laughs> Curse ne haber lan? Oğlum 3 tane pot harcadın ya. <laughs> Wow. Hop. <laughs> Curse. <laughs> Vur. Curse. Harbiden senden korkuyorum ya. Aa, etti 5 pot.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who
Gelin lan buraya. Diğeri gene sola gitti bak. <laughs> Oğlum karşıda kapı var. O nasıl olacak? Adamlar işi gücü bıraktı. Benle uğraşıyorlar. Ya da ben onlarla uğraşıyorum. Onu bilemedim. Kandırdım. Kandırdım. Orada adam gördüm. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak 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 bak. Tüm her şeyi hayal kırıklığına uğratayım mı? Tüm hepsini moralini bozayım mı? Tüt tüt tüt. Bak moralini bozacağım hepsinin. Bak iyi izle bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bütün enerjilerini emeceğim bak şimdi bak. Kapı 2 stack. En fazla biri gelir yanıma. <laughs> Burada biraz oturalım, arkadaşları bekleyelim. Bir sigara yakayım. Kapının siteye gelsin, gelirler mi? Belki gelirler ya. Çok kızdılar çünkü. Ay kıyamam sana ya. Sen beni dışarı mı çıkaracaksın? Ha? Çok mu kızdın? Be. Uf. Bir daha. Uf.
All here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
<laughs> Abi bence yapmaman gerekiyor artık ya. <laughs> <laughs> Okey. Siz kazandınız. <laughs> Bu güzel oldu işte. <laughs> Abi adamlar o kadar yoruldu ya. Bak teşekkür ediyor. No problem bro. Bu keyfimizin nedeni onlardı. Onlar da hak ettiğini alsın. Oğlum gaza gelip hepiniz kovalayıp kovalayıp suicide beklemeyin ama onu söyleyeyim. <laughs> Oğlum Gather potlarımı verin lan bari. Hiç onu unuttum bak. Hele ki o Dead Givers beni benden aldı ya. O W'yu dibimden tutturamayınca çok üzüldüm çocuğa. <laughs>